Talebe de olsan, fakir de olsan, infak planların olmalı. İnfak ne demek? Allah için vermeye hazır olmak demek. Paran varsa para vermek. Ben öğrenciyim, şimdi gençlerin hazır cevabı. Zaten bursla yaşıyorum. Güzel. Bedeninden infak yap. Git bir mümine, ben sana yardım edeyim, ne işin var bugün de? Camiye git. İmam Efendi'ye de ki burayı siz mi süpürüyorsunuz? Ben size bugün yardım edeyim. İnfak ediyorum. Bedenimden infak ediyorum. Tebessüm infakı yap. Sen infak diye bir ruh kazan. İnfak diye bir ruh kazan. Bu ruh paran olduğu zaman para olarak yansısın. Sıhhat gerektiği zaman sıhhat olarak, beden olarak yansısın. Hazır olama sen. Sen hazır olmazsan, şimdi gençken her çeşit infaka, bu sefer paran olduğu zaman da para vermekte zorlanacaksın. Yarın senin büyük bir vakfın, büyük bir derneğin olduğu zaman, Allah yolunda o derneğin tabelasını da veremeyeceksin sen. Yeri gelecek, bu on binlerce üyesi bulunan derneğimiz, İslam'ın geleceğine infak edilmiştir deyip tabelayı söküp, bu İslam'dır artık diyemeyeceksin.